Depoyu ayrı, e, açık arttırma ayrı göstereceğim. Ben şimdi diğer depoya gideyim. Hemen depo şeyini orada başlatırım. Buradan gidelim mi lan? Ben orada depo zaten. Allah kahretmesin. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bir alamet oldu lan. Burayı kes, burayı koyar mı bilmiyorum da bu ne lan?
Two thousand years later. Six and a half hours later. A few inches later. Day two, day three, day four. A few moments later.
Bir falan bulmamız lazım. Ne? Çekici var mı burada? E, nerede araç pazarı ya? Araç galerisi de karşılıklı, tamam. Evet arkadaşlar. Araç galerisine geldim mecbur. Bakalım. İyi, sekiz yüz dolara şu kamyonetten bir daha alabiliyorum. beş bin dolar. Basit. Mecbur bozuldu benim kamyonetim. Satıp tekrar satın alacağım. Kamyonet buraya gelsin diye yaptım. Aracım buga girdi arkadaşlar. Araç galerisinden satıp tekrar satın alıp aynı fiyata şey yaptım. Buraya getirdim. Şimdi bugün geçti. Biz bir depoya gidelim. otuz. Yo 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 yo. Yo yo yo. Tam bir şekilde girdik. Arkadaşlar buranın olayı burada mecbur böyle park ediyorsunuz aracınızı. İçeri giremiyorsunuz. Şimdi de kapalı depodan e, bir depo alalım. İkinci bölüme geçti zaten direkt. E, benim numaram yok. Var mı lan yoksa? Yok. Şimdi Engine'dan almıştık. Polis var. Direkt altı yüz elli bir dolarlık. Şimdi bin dolara depo var. Ben ideal şey alacağım. Bir askerin deposunu alacağım. bin yetmiş beş dolara. Bakalım askerin deposundan ne çıkacak. Şimdi depo şurada arkadaşlar. Kapalı depo dediğim gibi. Haydi bakalım. Oy, burası kalabalık. Hocam bir dakika, bu ne? Abi figür. Figür oyuncak çıktı ya. Aşama aşama getir. Sandalye var. Şöyle atsak.
At onu da. Bunu biraz sert attık bu arada. Oo, oyuncu koltuğu dur. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Gerçek hayatta elime geçse bu direkt kullanırdım. Bakarım bin yüzü aldığımız bu depodan kar edebilecek miyiz? Bu ne? Abi çöp. Gerçi girişte de vardı, onu giriştekini şey. Bu ne abicim? Asker misin? Ofis çalışanı mısın? Bir sürü sandalye çıktı. Bunu araştıracağız. Şöyle koyarım. Altı mı üst? Araştıracağız, koyarım. Sandalyeleri götüreceğim. Bir sürü kutu var. Bu kutulardan ümitliyim. Bir de hani gerçek hayatta en arkadaki kutu en değerli muhabbeti vardı. Bakalım burada da şey yapacak. Bunu direkt açarım hatta. En arkadaki kutumuz çünkü bu. Bu güzel bir resim. Herhalde elli, elli dolar falan gider herhalde. Bakarız. Evet. Çanta çöp burada. Çöpe at, atarım hemen. Tamam. Kırık bir oyuncak figür vermedi. O kamera dokuz yüz. Bir dakika. Kamera şey yüz elli dolarsa o en düşük kameraydı bir de. Kamera dokuz yüz bir yüz üç yüz vardır herhalde. Deponun üçte birini çıkartır bu. Sandalyeler zaten. Yani bu sandalyeler bir de normal hani basit sandalye değil. O yüzden bir yüz doları vardır bunların tanesi. En kötü taç şartlasın elli dolar falan desek. dört tane sandalyeden bu da iş yapar da bu sandalye gelmek istiyor. İçeride daha unuttum. Bu çöp zaten, bunu atarım çöpe. O resimin bir gideri vardır. Evet. Bu biraz daha ormasının o PlayStation arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel PlayStation çıktı. Gayet iyi. Muhteşem. Muhteşem. Harika. Bu ne? Bunu bir arasın. Çanta çöp çünkü. O ne? Aman bir oyun D V D'si elli dolar falan. Aa, disk. Disk mi o çöp? Bir dakika. Güzel güzel bu depodan kar edeceğiz diye umuyorum. Şu çanta çöp. Bu ne abi? Ha, soket şeymiş ya, çöp. Kablo muhabbeti.
Lan ben de bir şey sandım ya. O ayakkabı var burada. Toolbox. Alet çantası. Hadi oğlum. Hı. Son kutumuz arkadaşlar. Bakalım. Depodan çıkan direkt fiyatlarını şey yapmayalım. Fiyatları yorumda tahmin edin. Çünkü bunu burada fiyatları göstermeyeceğim. Hani e, en son açık arttırmada satacağız bu ürünleri. Bakalım kaç dolar kar edeceğiz ya da zarar mı edeceğiz. Onu da siz tahmin edin. Ben burada hiçbir şekilde fiyat belirtmeyeceğim çünkü bu bölümde. Ya da bu oyunun detayını bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Bir kulaklığımız var. Gayet iyi. otuza gider herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Buradan da o film D V D'leri. Abi saat çıktı ve bu ne? Çöp. Çanta artık çöp oldu. Tıraşlar hiçbir şekilde koleksiyon falan olmuyor. Hani eski harita falan diyor bazen. Onlar da çöp oluyor. Abi galiba yok. O bin dolarlıklardan olabilir ha. Çok değerli bir saate benziyor. İnşallah öyledir. Bu bölümün başında da gördüğünüz aksaklıklardan dolayı yaptığımı gördünüz. Önünden de mi giriliyormuş lan? Yok. Evin bu. Eve geldik arkadaşlar, bir şekilde bir sandalye feda ettik. O bug'u kaldırmışlar çünkü hani bir ürünü alıp içeri girme mesela şununla girsek yani bence denemeyelim yani sıkıntı olmasın. Başka bir tutma şekli olabilir çünkü. Tut var, kus, sorer. Aa bak şey arabiliriz. Tamam şimdi oldu ya. Şunu da, şunu da sağ ele aldık mı? Şu an ben ben değilim artık. Tamam onları sonra düzeltirim. Onlar şimdi gelir. Tamam sol sağ bir ve iki numarada basaraktan e, arabaya binersek elimize taşıyabiliyoruz. Şimdi oldu. Onu yanlış tutmuşum. Neyse e, dediğim gibi e, bit pazarında bunların satışını gösteririm direkt diğer bölümde. O videoda da e, fiyatlarını öğrenirsiniz. Şimdi tahmin edin. İçinden bir sandalye fiyatını düşün. Tahminlerinizi tekrardan yazarsınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere.